Ablam biraz anlattı. Türkmenistan'da sen okuldayken kimse sana bulaşamazmış.
Niye babamdan bahsediyorsun Barış'a? Manyak mısın sen? Salondaki herkes dedikodumuzu yapıyor, farkında mısın?
Ne oluyor lan? Ben karımla kavga etmiyorum lan. Sen kimsin lan? Beni sahipleneceksin.
Bence bu Yonca denen karıyı eve çağıralım. Apartmanda boş zaten.
Barış taksi yolladı. Barış mı? Özür dileyecekmiş. Barış mı?
Bence asıl mevzu şu. Kızı öldürüp mü attılar yoksa diri diri mi attılar?
İntihar etmiş.
İçimdeki karanlık sende de var Sayara. Birine canına kastedeyse, ecen ya da kız doğanın şonda sonuna kadar gidersin.